Herkese selamlar. Ben Ege. Bugün sizlerle GTA 5'in zombi moduna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abi en son aç abi. Dur. Ana. Dur. Biz başlatır başlatmaz bir drop indi oyuna. Şimdi abi silahlarımız, ben tekrardan mecburi olarak remove etmek zorundayım. Çünkü abi oyun kaydımı şey yapmamış. Kaydımı almamış, kaydetmemiş. Olsun, biz böyle de yaşarız abi. Abi bak şimdi drop var bir tane. Orada kötü adamlar olabilir. Drop'a gidelim abi. Aynen de kötü adamlar. Ben bunlara böyle bir taktik yapmak istiyorum. Dur hocam, öldü mü oğlum?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Ha, daha çok yolum var, daha çok yolum var. Hayır bitme, çok kısa sürüyorsun. Hayır. Az kaldı, tamam gel, yetiştik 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 yetişiriz. Ne oluyor oğlum? Öl lan. Oğlum füze buldum lan. Çok düşürdüm. Wow. Ben gideceğim hep söyleyeceğim.
Ölüyoruz amına koy.
Tamam, şuna bakalım geldi.
You do not want to mess with me.
Gel
You fucker!
gel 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 gel. Gel tamam hadi.
You know what? You're one nasty fuck.
Ne lan, öyle mi? Karı attı. Karı attı. Ananı. Vur oğlum. Vur. Öyle artık. Ha gelmiş bizim.
You define everything that's wrong with this place.
Ha ben size artık bu ardınızı veriyorum.
Get the fuck out of the way!
Koruyabilirim, beni koru. Ablacım sen guard kalma. Beni followla sadece yeterli.
I told you to...
Ya ulan nasıl başardım ya. Dur abi şimdi, tamam burası tamam. Buradan bayağı bir kaynak toplarım ben. Arabalarını da çalacağım. Fakirler. Olmadı.
Yeah? Yeah? Yeah, I guess that's that, motherfucker!
He, sadece onda varmış şey. Bunu satayım, mermi bitti. Dur onları da ezerim ben. Harcadığım mermiyi değmedi ya. Arabalarını çalarım ben.
Damn it! Get!
Come on!
Mükemmel bir atlayış.
Şöyle ikili bir barikat attım abi. İnelim abi. Bir kişi mi çıktı? Hadi. Silahları var.
Sorry! Not really!
Oğlum adam yerdeyken bana sıkıyor. Önünde zombi var, bana ateş ediyor ya. Sen kimsin lan?
You know, you're a one nasty...
Bu kim oğlum? Oyun adamı değiştirdin. Lan ne yapıyorsun? Lan bu kim bu? Bu ışınlandı buraya.
Oh dear.
Beyler. Üzgünüm ama bu aram tek yaparım. Bilmiyorum. Ben burada dikil abi. Burada dikil abi. Gelene ateş et, tamam mı? Burada kal. Ben zombileri alacağım. Tamam. Yeter bu kadar, çok kaldı. Tamam mı? Gelirim ben senin için. Aha mal orada kaldı. Biraz sonra.
Damn it! Oh, fuck!
Allah. Öldüm, merak etme. Aha.
I'm sorry about that.
Yemediler mi?
Shit!
Look out!
Hala yememişler. Dur dur, silahını alayım bari. Bir boşuna ölmesin. 16 mermi nedir ya? Pompalı almışım. Dur dur, kadını niye ittin?
Hey, sorry.
Bir an öldü zannettim var ya. Şimdi Michael nereye koşuyor ben anlamadım ki. Ara F'ye tıkladım arabaya binsin diye.
This is the future. Human error.